Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Yiğit. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Minecraft'ta Skywars oynuyoruz. Giy şunu, bunu al bire. Adam şimdi bak yüzde yüz beni arkalayacak. Arkalamadı. Sen düş. Al. Yandaki bana gelecek bak. Selamun aleyküm, hayırlı işler. Aa, adam, yanlışlıkla adama şey yaptım. Ah, bir tane kaldı, o da bitti. Lan yapma şerefsiz. Oha, hep tavuk çıktı la. Click here. Az önce adamı ne kesmiştim ya. Telefon çalmasaydı bu. Allah'ım ya. Uf, tek de default kit var. Kit almak istemiyorum. Hypixel amca. Da. Tak tak. Oha. Full diye olduk la. Bak. O şerefsizliği yapacağını düşünüyorsan. Allah belanı. Allah belanı ya. Dedim o şerefsizliği yapacağını boş ver. Ya yine mi aynı map? Ha değil, tamam. Dat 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 dat. on beş G P S'e çıktım video öncesinde. İnşallah da ban yemem. Al. Oğlum bu benim bilgisayarda bir şeyler oldu, kasmıyor. <laughs> Intel bilgisayarda videoda Minecraft kasmıyor. Oh my god, hemen intihar etmeliyim. Ah, oğlum en sevmediğim şey. Adam gelecek bak şimdi. Gel lan yanıma. Yanıma geliyorsun. Oğlum öleceğim herhalde la. Bunu aldık. Kill keyif, kill alma keyif. Aa kaç. Oha. Adam da Ender Pearl almış ya. Neyse. Neden böyle oldu la? yüz kırk F P S iyi iyi. Ama daha çok. Fazla mal göz çıkarmaz.
Ee, aslında o şeye gerek yoktu da ya. Sen tuzak, tuzak chest misin? Ay şey, tuzaklı chest mi öyle bir şey vardı ya. Çok zamandır oynamıyorum. Bırakın kazandım zannetsin zavallı. Diri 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 diri. Aleyna Tilki gelip de telif atmasın da. Allah belanı, Allah belanı. Oh, X P X P X P. Oh. yedi klik yapıyorum ha. Sağ tık ama. Aa, headshot. Ben var Türk. Turkish Power. Öyle bir şey, bir şey vardı ya. Turkish Power mı öyle bir şey. Allah belanı. Allah'ım ya Rabbim ya. Spain çekseydim daha iyiydi la. Yani P V P. P V P çekseydim daha hayırlı olurdu. Koş. Giy seti koş. Giy seti koş. Gel. Chestlerin üstüne. Oh, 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 oh. Ne kadar komik ya. Neyse. Oh. Tam takır kuru bakır. Gerek kardeşim. Sen niye şurada duruyorsun Allah'ım ya. O ok. Bak bu adam şimdi bize gelmesin. Şimdi ikiye al, ikiye al, üçe al. Güç üç. Güç üç varsa sana güç üç varsa sana buradan yaylanmak düşer. Bu altı yirmi beş lira. Şak şak. Ee, başka. Şunu at ya böyle. Şu aa çeviklik dursun. Gaza gelirim. Şunu da at, şunu da, şunu da.
Başka balık niye burada Allah aşkına? Balığı niye oyuna koydunuz siz? Yumurta da burada takılsın Allah'ım yarabbim. Ana çöplük yaptım ki ya la. Bay bay itemlar. Allah. Shift yapmasaydım gidiyordum. Merhaba. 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 Oh kendisi. İki kişiyiz ya. Ana. Kam. Sanki çok gelecek ya. Oha, hack misin lan sen? Hihi. Mihi. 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 Oğlum şansa balayı tutturuyorum lan. Hadi be ya. Oğlum adam nasıl çıkıyor ya? Secret fight. Kazansaydım birinci oluyordum lan. Neyse ama bitirmeyeceğim. Kaç dakika oldu ki ya? Ona bakmadık ki telefondan. Lanet olası telefon bir işe yaramıyor. Tak şak tak tak tak. Bu kiti hiç sevmiyorum ya. Kit almamayı bilenler yoruma yazsın. Herkes kit alır, ben almak istemiyorum. Yigit Gaming farkı. Ya sen buradan bir yürüyüp gitsene. Ya da koşup da gidebilirsin. İstediğin gibi git kardeşim. Kadın up, kadın up, kadın up. Ah, ah, ah. Be. Fuck yazıyor altta. Bu arada arkadaşlar tuhaf tuhaf sesler çıkardığım için de özür dilerim. Konuşacak bir konum yok. Konu önerirseniz alta yorumlara yazın. Her gün bir video atmaya çalışıyorum. Comeback videosunu da attım kanalda. Gördüğünüz gibi. P V P videosu. Çok güzel oldu. Isınıp girmedim ama güzel oldu, güzel. Oğlum Minecraft'ta bir şeyler var ha, kasmıyor.
Aa bak şimdi. Arkadan adam kokusu aldım ama ben köpek değilim. Ben aslında köpek değilim. Bak telif atarsa şaşırmam. Oğlum oltam yok ki la. Oha. on beş klik görüyorsunuz. on beş klik. Eğimli yapıyorum da öyle normal değil. O kadar da değil yani. Ana kendime zehir mi bastım? Ben hız bastım. Bunu da bilen bilir. Ama okul arkadaşlarımdan. Verdiyaları koçuyorum. Verdiyaları koçuyorum. Bu arada arkadaşlar U H C çekebilirim. Speed U H C. Normal U H C de gelir. Bilgisayarımda yapmaz ama ben çekerim. Bir yolunu çekerim. Sağ. B B. Ölmedi mi la? Ölmedi la. Suya tutun da kes suyu kes. Vihi bay bay. Bay bay öldün. Ölüşünü canlı canlı. <laughs> Bir de gelmeye çalışıyorlar. Bay bay. Neyse biz diğer adamları kesek bu tamam bu garanti. Sen nesin la? Aa, orada bir şey gördüm. Kaç. Zorlu yollar. Aha. Ya chest plate alırım bir daha al. Aha düştü.
Yanlışlıkla aşağı atmak wave. <laughs> Bu da aşağı atladı. Ölmedin mi la? Azman öldün mü yoksa? Tatsuya. Oha ölmemiş. Ulan çakal. Ulan çakal. Ulan. Ah. O kadar ender pearl'üm vardı. Bana gelseydin dostum. Benim durumum seninkinden kötü. Ben fakirim. Şaka yapmıştım. Hayır tabii ki de değil. Bak var ya bu benim. Aha. Bu benim bir şey yapacak bana da. Demek istemiyorum, videodayım. Alıştıram elimi de. Oğlum bak sen ortayı sömürüyorsun çünkü sen Tatsuya'sın. Suya tat diyorsun bak. Hadi gel suya tatalım. Tatsuya. Oh yeah. Oğlum korkuyorum. Aa chestler yenilendi. Alırım bir daha. Oh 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 oh. Oh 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 kaç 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 kaç. Ananız. Yihi. Al lan. Al lan sana askilit. Merhaba askilit. Oğlum hangi özürlü yaptı bunu ya? Hay senin yapacağın yolu. Bak. Oha. Oğlum sen harbiden özürlüsün ha. Vah. Geliyor. Oğlum bu beni ne ara yaktı la? Neyse. Good fight. Neyse ya şeyde bitiririz. Bundan sonra what? Neyse bir tane daha girelim haydi. İyi gidi. İkinci Skywars bölümünde bu map vardı ya. Hatırlıyorum bu map'i. Benim dayımın oğlu. Çok da severim. Bu adam bana geliyor. Oha hacker'ı gördünüz mü yoksa ben mi yanlış gördüm? Adamın günahını almak istemiyorum bak şimdi. Ah.
Adam pro. Adam pro. Oh. Lobiyi de yanlış yazıyorum. Belki bir tane daha Skywars çekerim. Ya da P V P çekerim, bilmiyorum. Şimdi wee. Parkuru yapalım ya. Harbiden parkuru yapalım. Ah. Ben var insan. Ah. Hell. Oh. Merhaba. Neyse arkadaşlar, bu videoluk da bu kadardı. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Like ve yorum atmayı unutmayın. Alta hani konumuz ne olsun diye yazarsanız sevinirim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.